Birinci soru, yatay tel üzerinde kayabilen bir takoz A ivmesiyle hareket ettiğinde takoza iple bağlı cisim takoza göre şekildeki konumda dengede kalıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakalım birinci yargı ne diyor? Takoz bir yönünde yavaşlamıştır. Şimdi bu soruyu arkadaşlar bir aracın içerisinde aracın tavanına asılan bir sarkaçtaki durum gibi düşünmemiz gerekiyor. Yani aslında o durumun hemen hemen aynısı. Bir defa şu cisme uygulanan kuvvetleri bir gösterelim. Bir ipte T gerilme kuvveti var. Aşağı doğru da bunun ağırlık kuvveti var. M G ağırlık kuvveti. Bunun ikisinin bileşkesi bu cisme uygulanan net kuvvet olacaktır. Ve o da bakın bu tarafa doğru uygulanan kuvvet. İkisinin bileşkesi. Şimdi bu cisme hangi yönde bir net kuvvet uygulanıyorsa aslında şu yeşil cisme de aynı yönde net kuvvet uygulanacak. Bunu hatırlayın o araç sorularında. O halde bu araca bakın bu tarafa doğru kesinlikle bir kuvvet uygulanacak. Net kuvvet. F net diyorum ben buna. İşte bu tarafa doğru bir net kuvvet uygulanıyorsa bu cisim nasıl hareket yapar ona bakalım. İki durum var. Ya iki yönünde hızlanan hareket yapmıştır. Bakın net kuvvetin sağa doğru olabilmesi için, ya da bir yönünde yavaşlayan hareket yapmıştır. Çünkü bir yönünde yavaşlarsa bu cisme uygulanan net kuvvet hareket yönüne zıt yönde olduğuna dikkat edin. Newton'un hareket yasalarını uyguluyoruz arkadaşlar. Bu durumda evet şu bir ve ikinci yargılar doğru. Ya bir yönünde yavaşlamıştır ya da iki yönünde hızlanan hareket yapmıştır. Ancak o durumda bu sarkacın konumu böyle olur. Aslında sarkaç eylemsizlik prensibine göre durumunu korumak istiyor. Cisim hareket ettiği için bu cisim hareket et, düşey konumda asılı iken bu cisim hareket ettiğinde aslında o yerinde durmak istiyor. Cisim ileri doğru gittiği için bakın böyle bir teta açısı yapıyor. Sanki bu cisim geriye doğru gidiyormuş gibi oluyor. Aslında geriye doğru gitmiyor kesinlikle. Üçüncü yargı ne diyor? Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır demiş. Hayır arkadaşlar, şu bakın kırmızıyla çizdiğim net kuvvettir cisme etki eden. İpteki T gerilme kuvvetiyle ağırlık kuvvetinin bileşkesi kadar bir net kuvvet uygulanıyor. Dolayısıyla bu yanlış. Doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. İkinci soru, düzgün ve türdeş bir levha şekildeki konumda dengede tutulmak isteniyor. Buna göre hangi noktalara bağlanan iplerde iplerle levha şekildeki konumda tutulabilir diye soruluyor. Düzgün ve türdeş levha olduğu için orta noktasından bunun aşağı doğru bir ağırlık kuvveti vardır. G ağırlık kuvveti. Bu ağırlık kuvvetinin bakın O noktasına göre bir tork etkisi var. Bu tarafa doğru döndürmek istiyor. İşte bunun uyguladığı torka eşit ve zıt yönlü bir tork uygulandığı zaman, ki bu da ipteki gerilme kuvvetinin uygulayacağı tork olması gerekiyor. İşte o zaman dengede tutabilir. X noktasına bağlanan ip, şöyle bir F X diyorum kuvvete. Bu şekilde bir kuvvet uygulandığını düşündüğümüz zaman bu kuvvetin uygulama yani uzantısı nereden geçiyor? O noktasından geçiyor. Arkadaşlar tork ifadesini hatırlayın. Kuvvetle dik uzaklığın çarpımıydı. E şu D uzaklığı X için nedir? Sıfırdır. Bu sıfır olduğu zaman Kesinlikle X noktasına uygulanan ipteki gerilme kuvvetinin torku sıfır olacak ve bu şekilde kesinlikle dengede tutamayacak. Çünkü ağırlık kuvvetinin torkunu dengelemesi gerekiyor. Pekala Y ve Z'ye uygulananlar tutabilir mi? Şöyle bakalım. Bunların arkadaşlar şu ağırlık kuvvetinin torkuna eşit ve zıt yönde bir tork uygulayabilir mi? Bakın bu tarafa doğru döndürme etkileri var. Bunlar için şöyle uzantısını alırım. Buradan bir dik inerim. Olabilir yani şu bağıntı onlar için geçerli. Ha, bağıntı geçerli olabilir. Sadece ağırlık kuvvetiyle aynı yönde döndürme var mı yok mu ona bakmanız lazım. Ki bunların ikisinin torku da ağırlık kuvvetinin torkunun zıttı yönde olduğu için bunlar dengede tutabilir. Buna göre doğru cevap Y ve Z D seçeneğidir. Üçüncü soru. Sayfa düzlemindeki sonsuz uzunluktaki düz teller bobin ve iletken M merkezli halka ile şekildeki bir iki üç düzenekleri kurulmuştur. Buna göre K L M noktalarının hangilerinde bileşke manyetik alan sıfır olabilir diyor. Birinci şekle bakalım. Sağ el kuralına göre arkadaşlar yukarıdaki telin burada oluşturduğu manyetik alan sayfa düzlemine dik ve içe doğru. Ne yapıyorduk? Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde ve teli avucumuzun içinde olacak şekilde tuttuğumuzda dört parmak yönü şöyle tam K noktasına geldik mesela, nereye doğru? İçe doğru. Alttaki teli düşündüğümüz zaman şu şekilde avuç içine aldık. Nereyi gösteriyor? Alttaki tel için K noktası içeri doğru. İkisi de içeri doğru manyetik alan oluşturuyor. E o zaman bileşke manyetik alan sıfır olma ihtimali var mı? Kesinlikle yok arkadaşlar. Bir de olamaz. İkiye bakıyoruz. Şu şekilde bir I akımı geçtiğinde bakın tellerden geçiyor ve böyle devre tamamlanıyor. Sağ el kuralını uyguladığımızda L noktasında bakın bu tarafa doğru bir B manyetik alanı oluşacak. Bobinden geçen akım tarafından. Pekala bu telden bir akım geçtiği zaman yine sağ el kuralını uyguladığımızda sayfa düzlemine dik ve dışa doğru bir manyetik alan daha var. Şöyle düşünün, iki tane manyetik alan. Biri bu tarafa doğru, biri de dışa doğru. İkisi de birbirine dik. Dolayısıyla bileşke manyetik alan sıfır olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Bunu da geçtik, bunu da geçtik. Gelelim üçüncüye. Üçüncüde arkadaşlar buradan bir I akımı geliyor. Burada ne yapacak? Kollara ayrılacak. Bakın bu tarafa doğru giden akıma I bir diyeyim. Bu tarafa doğru giden akıma da I iki dediğim zaman şimdi şu açının mesela yüz yirmi derece olduğunu kabul edelim. Ne olacak? üçte biri burada olacak. Yani şuranın direncine ben R dediğim zaman telin direncine buranın direnci iki R olacak. Dolayısıyla akımları dikkate aldığımda I kadar akım buradan geçiyorsa, yani şu I bir dediğim I kadarsa şunu olacak iki I kadar olacak. Ha, şimdi akımlar farklı. Fakat arkadaşlar bu halka parçalarının bakın M noktasında merkezde oluşturdukları manyetik alanın büyüklüğünü bulurken ne yapıyorduk? Alfa bölü üç yüz altmış katsayısıyla çarpıyorduk. K çarpı iki pi I bölü R. Şimdi bu bağıntıyı dikkate aldığımız zaman iki R'den geçen akım I ama onun için bakın açı nedir? Şu alfa açısı öbürünün iki katı. Yani birinde akım, birinde açı iki katı olduğu için onlar birbirini dengeliyor ve kesinlikle iki taraftan geçen akımın M noktasında oluşturduğu manyetik alan eşit ve zıt yönlü oluyor. Sağ el kuralını uygularsam bakın biri sayfa düzlemine dik ve dışa doğru, öbürü ise sayfa düzlemine dik ve içeri doğru. İşte burada kesinlikle bileşke manyetik alan sıfırdır. Dolayısıyla doğru cevap yalnız üç C seçeneğidir. Dördüncü soru. Levhalarının boyutları ve levhalar arası uzaklıkları eşit olan K ve L sığaçları şekildeki gibi gerilimleri V ve üç V olan üreteçlere bağlanarak yük hareketi duruncaya kadar yükleniyor. Sığaçlarda depolanan yük miktarları eşit olduğuna göre sığaçların levhalar arasındaki yalıtkan ortamların elektriksel geçirgenlik sabitlerinin oranı kaçtır diye soruluyor. Bir sığacın sığasının epsilon A bölü D olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şu aradaki levhalar arasındaki yalıtkan ortamın elektriksel geçirgenlik sabiti olarak veya dielektrik katsayısı şeklinde de ifade ediliyor. Bir defa bunların yük miktarını ise Q eşittir C çarpı V bağıntısından buluyordu. Kel cevat diyebilirsiniz buna. Yükleri eşit olduğuna göre bakın ne diyorum ben? C bir çarpı V diyorum. Öbürü için C iki çarpı şu V'ler verilmiş üç V yazıyorum. V'leri sadeleştirdik ve C'leri de yerine yazalım. Bakın C bir yerine epsilon bir çarpı A bölü D, üçü başa alayım. C iki yerine de epsilon iki çarpı A bölü D diyorum. Şu A bölü D'ler eşit verilmiş bakın. Boyutları ve levhalar arası uzaklık eşittir diyor. Onlar sadeleştiğine göre E bir bölü E iki oranı ne olacak? üç olacak. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Beşinci soru. Uranyum iki yüz otuz beş çekirdeği nötronlarla bombardıman edildiğinde şekildeki gibi iki çekirdek elde ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bunlar bir fisyon tepkimesi görüyorsunuz. Nötronla bombardıman ediliyor. Çekirdek parçalanıyor ve iki daha hafif olan iki çekirdeğe ayrılıyor. Birinci yargı ne diyor? Fisyon tepkimesi sonucu enerji açığa çıkmaktadır. Tabii ki bu tepkimede arkadaşlar nötron ve proton sayıları bir defa kesinlikle korunuyor. Yani şu ikinci yargıyı bir defa baştan hemen doğru olduğunu söyleyelim. E bu tepkime sonucu zaten enerjinin çıktığı da verilmiş. Bu da belirtiliyor. O enerji nereden kaynaklanıyor? O enerji arkadaşlar bu tepkime sırasında kütle kesinlikle korunmuyor bakın. Burada korunur demiş bu. Kesin yanlış. İşte o kütledeki azalma enerjiye dönüşüyor. Hani Einstein'ın E eşittir M C kare bağıntısı var ya meşhur. İşte onunla enerji kütle eş değeri dediğimiz olay. O enerjiye denk kadar bir kütle işte enerji olarak karşımıza çıkıyor bu. Nükleer enerjinin ne kadar büyük bir enerji olduğunu da biliyorsunuz. Buna göre doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Altıncı soru. Denizde mahsur kalan bir insana yatay doğrultuda V hızıyla uçan uçaktan can simidi atılmak isteniyor. Buna göre işlemlerinden hangileri yapıldığında can simidi mahsur kalan insanın yanına düşebilir diyor. Hava direnci önemsiz olduğu ifade ediliyor. Bakalım tek tek inceleyelim. Birinci yargı diyor ki uçak K noktasındayken can simidi uçağa göre serbest bırakmak. Şimdi uçağa göre serbest bıraktığımız zaman can simidinin hızı ne olacak? Uçağın hızıyla uçağa göre hızın bileşkesi olacak. Bakın ırmak problemlerinde suya göre hızla suyun hızının bileşkesi yere göre hız dediğimiz gibi burada da işte can simidinin yatay hızı V olacak arkadaşlar. Atıldığı anda uçağın hızına eşit bir hıza sahip olacak. Dolayısıyla bu bir yatay atış hareketi yaparak bu mahsur kalan insanın yanına bu düşebilecek. Bir tamam. Bir olabilir. İkiye bakıyoruz. Uçak O noktasındayken can simidini uçağa göre serbest bırakmak. E, O noktasındayken uçağa göre serbest bıraktığımız zaman az önce söylediğimiz gibi uçağın hızına eşit bir hıza sahip olacak. Ve bu can simidi bakın ne yapacak? Bu taraflara doğru gidecek. Kesinlikle mahsur kalan insanın yakınına düşemeyecek. Bu olamaz. Üçe bakalım. Uçak L noktasındayken can simidini uçağa göre V hızından daha büyük hızla uçağın hareket yönünün tersi yönde atmak demiş. Uçak bu tarafa doğru V hızıyla gidiyor. Şimdi biz bunu uçağın hızından daha büyük bir hızla atarsak arkadaşlar bu ne olur biliyor musunuz? Yere göre hız bu tarafa doğru olur. Yere göre hız bu tarafa doğru olunca bakın bu şekilde bir geriye doğru bir yatay atış hareketi yapıp bu insanın yakınına düşebilir. Mesela bu uçak V hızıyla giderken uçağın hızına eşit bir hızla bu tarafa doğru atılsaydı o zaman bakın yere göre hız sıfır olup bu can simidi ne yapacaktı? Serbest düşme hareketi yapacaktı ve yine yanına ulaşamayacak. Burada işte şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Uçağın hızıyla uçağa göre hızın bileşkesinin yere göre hız olduğu, gerek ırmak problemlerinde gerek bu şekildeki problemlerde cisimler daima yere göre hız vektörü yönünde bir atış hareketi yaptığını lütfen unutmayın. Bu da olabilir. Buna göre doğru cevap bir ve üç D seçeneğidir. Yedinci soru. Manyetik alan içine biri kritik sıcaklığın üzerinde, diğeri ise kritik sıcaklığın altında K ve L iletken silindirleri konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. K silindirin sıcaklığı kritik sıcaklığın üstündedir. E bunu nereden anlayacağız? Şu manyetik alanın bu cismin içerisinden geçiyor mu, geçmiyor mu? Bunun davranışına göre karar vereceğim. Bakın süper iletkenlikle ilgili iki önemli durum var. Bunlardan bir tanesi kritik sıcaklığın altında maddenin elektriksel olarak direncinin sıfır olması. Hatta yani sıfır denilebilecek kadar küçük olması ki sıfır denilebiliyor yani. İkincisi ise süper iletken maddenin yani o kritik sıcaklığın altına geldikten sonra artık manyetik alan onun içine girememesi. Evet, bu iki durum önemli. K silindirin sıcaklığı kritik sıcaklığın üstündedir demesi bu doğru. Çünkü süper iletken duruma geçmemiş K cismi. Eğer süper iletken duruma geçseydi şu L'de olduğu gibi manyetik alan onun dışından gidecekti. İçine giremeyecek. Bunu anlıyoruz. İkinci yargı, L silindirin sıcaklığı kritik, kritik sıcaklığın altında ve süper iletken durumda, işte onu şu manyetik alanın içine girememesinden onu da anlıyoruz. Bu da doğru. Üçüncü olarak süper iletkenlerin tamamının içine manyetik alan giremez ve bu Meissner etkisi olarak bilinir. Meissner etkisi olarak biliniyor arkadaşlar. Hiçbir süper iletken maddenin içerisine manyetik alan giremiyor. Evet, bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.
Sekizinci soru. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde M ve iki M kütleli K L cisimleri altı V ve eksi üç V hızlarıyla merkezi esnek çarpışma yapıyor. iki M ve M kütleli X ve Y cisimleri üç V ve eksi üç V hızlarıyla esnek olmayan çarpışma yaparak birbirlerine kenetleniyor. Dikkat edin hareket durumlarına. Buna göre çarpışmalardan sonra K'nin ve X Y'nin cisimlerin ortak hızı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. Şekil birde K ve L cisimleri esnek çarpışma yapıyorlar. Tabii merkezi esnek çarpışma. Şimdi merkezi esnek çarpışmalarda son hızlarını belirleyebilmek için eğer bize çarpışmadan sonra hızlarından, cisimlerinden birinin hızı verilmemişse o zaman iki bilinmeyen var demektir. İki bilinmeyen olduğu zaman iki denklem kurmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi momentumun korunumu denklemi, diğeri ise hızların korunumu denklemini kurup iki denklemi çözerek taraf tarafa toplama çıkarma veya birinden çekip diğerinde yerine koyma gibi son hızları bulabiliyoruz. Fakat bazı özel durumlar var. İşte o özel durumlardan bir tanesi burada verilmiş. Mesela cisimlerin kütleleri eşit olsaydı ne olacaktı? Bunlar hızlarını değiş tokuş yapacaklar. İkinci özel durum ise eğer bunların çarpışmadan önceki momentumların büyüklükleri eşit ve zıt yönlü ise bunlar her biri çarpıştıktan sonra kendi hızıyla geri dönerler. İşte bunlar az önce söylediğim o iki denklem kurularak bulunan sonuçların özel durumlar arkadaşlar. Bu birkaç özel durumu bilmenizde fayda var. Bu tür sorularda böyle uzun uzun denklem çözmeye hiç gerek kalmaz. Dolayısıyla bu K cismi ne yapacak? Aynı büyüklükteki hızla, yani bu tarafa doğru eksi altı V hızıyla, L cismi ise bu tarafa doğru artı üç V hızıyla geri dönecek çarpışmadan sonra. Bu tamam. Bakın altı V eksi altı V bunlar verilmiş. Diğerleri zaten cevap olamaz. Şekil ikideki cisimler X ve Y cisimleri ise çarpıştıktan sonra yapışıyorlarmış. Yani esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. Enerji korunmuyor burada. Üstteki çarpışmada enerji korunuyordu. Hemen yazalım momentumun korunumundan. İlk momentum son momentuma eşit olacak. Yazıyorum ilk momentumu. Yönlerine dikkat edin arkadaşlar. Bir taraf bakın pozitif verilmiş. Bu taraf pozitif, bu taraf negatif olarak verilmiş. iki M çarpı üç V diyorum. Eksi bunu M çarpı o da üç V'dir. Eşittir toplam kütle üç M çarpı V ortak hız diyorum. Son momentumu bu şekilde yazıyorum. Burada ne kaldı? üç tane M V kaldı. Bu tarafta da üç M V üç M çarpı V ortak. üç M'ler sadeleşti. Ortak hız V olacak. Nasıl V? Bakın şu ortak hızın arkadaşlar hangi tarafa olduğunu bilmediğimiz zaman denklemin içerisinde pozitif yazıyoruz. Ve çıkan sonuca göre yorumluyoruz. Çıkan sonuç pozitif olduğuna göre ha demek ki bunlar ortak hızla, bu kadar hızla pozitif yönde hareket ediyorlarmış diyoruz. Eğer negatif çıksaydı ha demek ki bunlar negatif tarafa doğru hareket ediyor diyecektik. Dolayısıyla eksi altı veya artı V doğru cevap B seçeneğidir.
Dokuzuncu soru. Dünya yüzeyindeki bir cismi dünya ve ay merkezlerini birleştiren doğru üzerinden ay yüzeyine kadar götürüldüğünü varsayalım. Buna göre cisme uygulanan net kütle çekim kuvveti için ne söylenebilir diyor. Diğer gök cisimlerinin etkisi dikkate alınmayacaktır diye vurgulanmış. Arkadaşlar şimdi bir cismi dünya yüzeyinden ay yüzeyine doğru bir düz çizgi ve merkezleri birleştiren çizgi üzerinde hareket ettiriliyorsa bu cisme hem dünya tarafından hem de ay tarafından tabii ki bir kuvvet uygulanacak. Mesela gelgit olayında sular neden kabarıyor? İşte ayın çekim kuvveti, tabii bir miktarda güneşin çekim kuvveti aynı hizaya geldiği zaman işte kabarıyor, geliyor, gidiyor sular. E bu demek ki ayın da bir elbette ki kütle çekim kuvveti var. Mesela dünyanın çekim kuvveti merkezine doğruysa ayın çekim kuvveti de kendi merkezine doğrudur. Dünya yüzeyinde dünyanın çekim kuvveti daha büyük olduğu için bileşke kuvvet dünyanın merkezine doğru olacak. Ay'a doğru gittikçe ayın çekim kuvveti artacak. Çünkü kütle çekim kuvvetinin G çarpı M bir çarpı M iki bölü D kare olduğunu biliyorsunuz. Kütlelerin çarpımıyla doğru aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı idi. Şimdi Ay'a doğru yaklaştıkça dünyanın çekim kuvveti azalacak, ayınki artacak. Öyle bir noktaya geleceğiz ki arkadaşlar ki bu nokta Ay'a daha yakın olacak mecburen. Çünkü dünyanın kütlesi ayın kütlesinden seksen bir kat daha fazla. Ay'a daha yakın bir noktada çekim ivmeleri eşit olduğu için ya da çekim kuvvetleri eşitlenecek ve net kuvvet, net kütle çekim kuvveti sıfır olacak arkadaşlar. Daha sonra Ay'a doğru yaklaştıkça artık ayın çekim kuvveti dünyanın çekim kuvvetinden büyük olacağı için yeniden artmaya başlayacak kütle çekim kuvveti. E ne oldu? Önce azaldı, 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 sıfır oldu. Sonra Ay'a doğru yaklaştıkça tekrar yeniden artmaya başladı. Önce azalır, sıfır olur, sonra tekrar artar. Doğru cevap B seçeneğidir. Onuncu soru. Aşağıdaki şekillerde K lambası ve sığaç doğru akım kaynağına bağlanmıştır. X ve Y transformatörlerinin girişinden ise alternatif gerilim uygulanmıştır. Buna göre K L M lambalarının hangileri uzun süreli ışık verebilir diye soruluyor. Arkadaşlar K lambası bir defa bu devrede doğru akım kaynağına bağlandığı için bu devreden sadece bu sığaçlar yükleninceye kadar, yani tamamen doluncaya kadar akım geçecek. O da zaten çok kısa süreli olacak. O kısa süre içerisinde sadece lamba yanabilir. Ama bize ne diyor? Uzun süreli ışık verebilecek. Uzun süreli dedi artık bu alternatif gerilim mesela uygulanıyor ya. O gerilim olduğu sürece ışık verecek anlamındadır. Buradan alternatif gerilim uygulanması tabii ki indüksiyon yoluyla arkadaşlar primerden bir gerilim uygulandığında sekonderden de bir gerilim alınacak. Bu L lambası sürekli ışık verecek giriş gerilimi olduğu sürece diyoruz bakın. İkinci şekilde ise şimdi sığaç ne yapıyordu? Sığacın davranışını hatırlayın. Doğru akım kaynağında dolduktan sonra artık açık anahtar gibi davranıyordu. Yani şu birinci şekilde. Ama burada alternatif akım olduğu için arkadaşlar alternatif akımda sığaç doluyor, boşalıyor, doluyor, boşalıyor, doluyor, boşalıyor. Karşılıklı bakın akım yön değiştirdiği için levhanın bir artı iken eksi oluyor öbürü.
Sürekli bu şekilde akımı geçirebiliyor. Alternatif akım rahatlıkla geçiyor. Onun geçmesi demek M lambasının da uzun süreli yanması demek. Buna göre doğru cevap L ve M lambaları D seçeneğidir. on birinci soru. Su dalgalarına girişim olayını deneylerle öğrencilerine kavratmak isteyen Nedim öğretmen öğrencilerini laboratuvara götürülerek A, B, C gruplarına ayırıyor. Özdeş dalga leğeninden A ve B gruplarına verdikleri su derinliklerini eşit. C'ninki daha derin olarak veriyor. Hemen üç tane dalga leğeni alalım bakın. Şöyle bunların şuraya kadar su dolsun. Şu A, bu B, şu da C grubunun. C grubuna nedir? Daha derinmiş su. Şunlar su biliyorsunuz. Dalga leğeni bu. Bu da C. Buraya kadar tamam. Şimdi özdeş noktasal dalga kaynaklarından B ve C gruplarına verdiklerinde frekansları eşit. B ve C frekansları, bunun frekansına F diyeyim, bunun frekansına da F diyeyim. A grubundakine daha yüksektir. Bununkine de iki F diyeyim. Öğretmen deney sonucunda grup sözcülerinden elde ettikleri girişim çizgilerinin toplam sayılarını tahtaya yazmalarını istiyor. Toplam çizgi sayılarını hangilerinde doğru olarak verilmişti diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bir defa şunu belirlememiz lazım arkadaşlar. Noktasal iki kaynak alalım şöyle. Bu kaynakların tam ortasından geçen merkez doğrusu var biliyorsunuz. Onun dışında ise girişim çizgileri bu şekilde sıralanıyor. Ardışık iki düğüm çizgisi arasındaki uzaklık lambda bölü iki idi. Ayrıca yine ardışık dalga katarları arasındaki uzaklık da lambda bölü iki idi. Demek ki burada şu K ve K bir ve K iki kaynakları arasında kaç tane düğüm ya da katar sayısını belirleyen nedir arkadaşlar? Şu lambda dalga boyudur. Kaynaklar arası uzaklığı da eşit olduğu verilmiş. Ona da bağlı çünkü. Bu lambda uzaklıklarını işte ben belirlemem lazım. Ona göre kıyaslayacağız. Lambda ne kadar büyükse o kadar az çizgi olacak. Çizgi sayısı katar ve düğüm çizgisi ikisinin toplamını da düşünebiliriz. Lambda ne kadar küçükse bu araya o kadar fazla çizgi sığacak demektir. Onu da nereden belirliyoruz? Bağıntımızı hatırlayın arkadaşlar. Lambda eşittir V bölü F idi. Frekanslar verildiğine göre dalgaların yayılma hızını frekansına oranladığımızda dalga boyunu veriyordu. Şimdi şu hız ise derinliğe bağlı. Mesela burada derinliğin derinliği eşit olan da V diyeyim bakın. A ve B'de. C'de ise derinlik daha fazlaysa su dalgalarından hatırlayın. Derinde daha hızlı, sığda ise daha yavaştı. Buradaki hıza ise iki V diyeyim mesela. O zaman lambda A'yı arkadaşlar bakın V bölü iki F olarak, lambda B'yi ise V bölü F olarak, lambda C'yi ise iki V bölü F olarak bulmuş olalım. Bu bize neyi ifade ediyor? Buradan görüldüğü gibi arkadaşlar lambda C en büyüktür. Lambda C en büyük. Lambda A ise en küçük. Lambda A. Şu arada ise lambda B var. Ha, ne dedik başta? Dalga boyu hangisinde en fazlaysa Düğüm çizgi ya da katar çizgi sayısı en az olacak. Dalga boyu en küçük olanda ise en fazla olacak. Çünkü her bir düğüm çizgisi arası şu uzaklık mesela lambda bölü ikidir. Ardışık düğüm çizgileri ya da ardışık dalga katarları arasındaki uzaklığın başta lambda bölü iki olduğunu söyledik. Buna göre en fazla düğüm çizgisi A grubunda. Mesela ne olabilir? on üç olabilir. Bunu aldık. Şunları eledik. En az C grubundaki olacak. B ise arada olacak. Bakın bunlar kesin rakamlar değil. Bir kıyaslama yapıyoruz arkadaşlar. Mesela B'dekinin sayısı C'dekinden fazla olacak. İşte buna göre şıklardan eleme usulüyle yapacağız. Bu ancak bakın şurada C'deki en küçük, A'daki en büyük, B'deki ise arada bir değer. Onun dışında bu şartları sağlayan şık var mı? Yok. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. on ikinci soru. Özdeş araçlar düşey kesiti bir iki üç şekillerindeki gibi olan yolların K L M noktalarından V hızları ile geçiyor. Ve bu noktalarda yüzeyin araca uyguladığı tepki kuvvetleri F K, F L, F M oluyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Evet, birinci şekilde bakın tepki kuvveti F K demiş soruda, F K olarak verilmiş. Bu F K tepki kuvveti aracın ağırlığına eşittir arkadaşlar. Yani düz yolda bu şekilde ifade ediyoruz. Yani F K dediğim nedir? Aracın ağırlığıdır. G'dir. İkinci durumda L noktasından olan tepki kuvveti F L diyorum. Bu aracın bir de aşağı doğru G ağırlığı var. İşte ikisinin farkı arkadaşlar merkeze yönelik merkezcil kuvvete eşittir. Merkeze yönelik olabilmesi için net kuvvetin F L'nin G'den büyük olması gerekiyor. Yani F L eksi G dediğim zaman net kuvveti bulurum. Bu da işte merkezcil kuvvete eşittir. Buradan F L'yi çekersem ne olacak? F merkezcil kuvvetle G'nin toplamı olacak. Gelelim üçüncü şekle. Tepki kuvvetini gösteriyorum bu tarafa doğru. F, M diyorum ona da. Aşağı doğru ağırlık kuvveti var G. Ha, bu sefer merkezcil kuvvetin bakın şu merkeze yönelik olabilmesi için G'nin F M'den büyük olması lazım. İşte bu net kuvvet. Yani merkezcil kuvvet. Bunu merkezcil kuvvete eşitlediğimde F M ne olacak? Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam G eksi F merkezcil olacak. L'ye dikkat edin. Merkezcil kuvvetle G'nin toplamı F L'dir. Burada ise farkı F M'dir. Bu ne anlama geliyor? K ise sadece G'ye eşit. Kesinlikle F L'nin en büyük olduğunu, bakın M'nin ise en küçük olduğunu görüyoruz. Arada ise K olacak. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. on üçüncü soru. Einstein özel görelilik teorisine göre durgun bir gözlemciye göre hareket halinde bir saat durgun bir saate göre daha yavaş çalışır. Bu olay zamanın genişlemesi denir. Burada arkadaşlar zamanın genişlemesini dikkate alarak bir ikizler paradoksu dediğimiz bir olay veriliyor. Yani uzun uzun okumamıza gerek yok. Bu üç tane ikiz kardeşten biri dünyada kalıyor. Diğer ikisi ise uzaya gidiyor. Hangi hızlarla? sıfır altı C ve sıfır sekiz C hızlarla uzaya gidiyor.
Sonra tabii ki geri dönüyorlar. Düşünce deneyleri geri döndüklerinde Ali, Ufuk ve Yunus'un yaşları bakın yirmi yedi, otuz üç ve otuz olarak tespit ediliyor. Yukarıda zaten anlatılıyor bakın. İkiz kardeşlerden dünyada kalan kardeşin yaşının seyahatten dönen kardeşin yaşından büyük olduğu gözlenir. Çünkü ışık hızına yakın hızlarla gidildiği zaman zaman genişliyor. Yani zamanın akışı yavaşlıyor. Yani ihtiyarlama yavaşlıyor arkadaşlar. Dünyada ise daha hızlı ihtiyarlıyor. Öbürü dönüp dünyaya geldiğinde aa bir bakıyor ki kardeşi böyle böyle bükülmüş, sakalları falan neyse ihtiyarlamış gibi olabiliyor. İşte bunu dikkate alacağız. Bir defa arkadaşlar şu otuz üç olan yani Ufuk kesinlikle dünyada kalan olacak arkadaşlar. Ufuk dünyada kalmış. Diğerleri olamaz. Pekala, biri yirmi yedi dönenlerden biri otuz yaşında. Şimdi hangisi daha genç kalmış? Ali daha genç kalmış. Ali hangi araçta seyahat etmiş? Işık hızına daha yakın olan, yani hızı daha büyük olan araçta seyahat etmiş. Orada çünkü zamanın genişlemesi daha fazla. Daha az ihtiyarlıyor yani. Ya daha az yaşlanıyor. Dolayısıyla bir defa Ali kesinlikle burada. Şu Ali olacak, şu ise Yunus olacak. Yunus, Ufuk ise dünyada kalan. Şu da Ufuk olacak arkadaşlar. Bu şekilde X aracında seyahat eden Yunus, Y'de Ali, doğru cevap B seçeneğidir. on dördüncü soru. Fermiyon adı verilen temel parçacıklar leptonlar ve kuarklardan oluşur. Kuarklar birleşerek hadronları oluşturur. Hadronlardan bir kısmının yapısında sadece kuarklar, bir kısmının yapısında ise kuark ve antikuark bulunur. Temel parçacıkları anlatan Mert öğretmen bir nötron, bir elektron, bir de piyon grubunda toplam N K tane kuark, N A tane antikuark, N L tane de lepton olduğunu ifade ediyor. Buna göre N K, N A ve N L sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar nötronu çizelim bakın. Bir tane nötron vermiş. Nötronun içerisinde nedir? üç tane kuark vardı. iki tanesi D, bir tanesi U kuarktan oluşuyordu. Bunlar güçlü nükleer kuvvetlerle birbirlerine tutunuyor. Yani bir arada kalıyorlar. Şimdi bir var bir artı bir tane elektron var. Artı bir tane de bakın ne verilmiş? Piyon verilmiş. Piyonu da şöyle çizelim. Piyonun içerisinde bir tane normal kuark, bir tane de anti kuark var bakın. Bir normal kuarkla anti kuark. Şu antilerin üzerinde bir tane çizgi çiziliyor. Şimdi buna göre hesaplayalım bakın. N K kuark sayısı bir, iki, üç. Bir tane de şu piyondu. Şu da nötrondu. Bir tane de piyonun içerisinde var. dört tane kuark var bakın. Hemen ikiye indirdik şıklar. Bunlar olamaz. Antikuark bir tane arkadaşlar ve bir tane de lepton var. Bakın şu elektron nedir? Elektron lepton grubundadır. Bir tane de elektron dediği için bakın burada verilmiş soruda bir tane de lepton var. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.